Müslüman mıydın bu arada?
Evet, Müslümanım.
Elhamdülillah. Bugün oruçlu musun Yüksel?
Yok, bugün oruçlu değilim maalesef.
Yapma. Niye tutamadın? Bir sebebi var mı?
Dışarıya çıkacaktık. Ondan dolayı tutmak istemedim şimdi. Onlarla beraber vakit geçiririm diye.
Oruç tutuyor musun?
Hayır, bağırsaklarımda parazit var. Kilo kaybı yaşadığım için tutamıyorum.
on milyon için aç kalırsın.
on milyonun üstüne zaten aç kalsam da bir şey değişmez. O on milyon verdiklerinden sonra da aç kalayım istiyorlarsa.
Bugün oruçlu musun abi?
Bugün değilim.
Özel bir sebebi mi var abi?
Bir sebebi yok, tutmuyorum yani. Tutmak isteyen her türlü tutar çünkü yani.
Bugün oruçlu musun?
Yok.
Yapma. Niye? Daha ne konuştuk? Sen açlığa dayanırım diyordun.
Onun ucunda para var ama o ayrı.
<laughs> Orucun neticesinde para yok değil mi?
Bunlara girme ya.
Bugün oruçlu musun?
Bugün tutmadım abi ya, Kadir Gecesi'nde.
Kardeşim merhabalar, hoş geldin. İsim neydi?
Yüksel.
Taha.
Ta ne yapıyorsun? Ne işle meşgulsün?
Öğrenciyim. Adana Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Siyaset ve Kamu Yönetimi son sınıf.
Çok güzel. Bunu tek nefeste söylemen de harikaydı şu anda ta. <laughs>
Metal sektöründe üretim yapan bir firmada mühendis olarak çalışıyorum.
Makine mühendisliği mi abi?
Metalürji mühendisiyim.
Meteoroloji. Aa, ilk defa duydum. Ne kadar cahilsem abi, kusura bakma. <laughs> Sana manidar bir soru soracağım. Paraya ihtiyacın olduğu oluyor mu hiç?
Ya her zaman öğrenci adam her
Olmadı, olmadığı yok ki kardeşim diyeceksin yani.
Her zaman ve her an. Yani ben kapıdan dışarı çıkayım iki yüz milyon gitti.
Direkt cebimden eksilmeye başlıyor diyorsun.
Vallahi öyle bir şey oluyor yani.
Peki sana on milyon Türk lirası versek abi neler yaparsın o parayla?
Milyon olsa ne yaparım? Bir dernek kurabiliriz aslında. Tüm gençlerimiz için ben severim öyle şeylere.
Ne diyorsun ya?
Ben de tabii ki ya. Tabii ezeceğimiz paralar da olacak illaki. Bakma şimdi kamera karşısında konuşuyoruz ama
on milyon içinde yiyeceklerimiz olacak diyorsun.
ezeriz illaki. Aynen.
Güzel. O zaman şöyle yapalım abi. Biz e, seninle beraber bir yarışmaya katılacağız kardeşim. Survivor'ı biliyorsundur. Oraya gideceğiz. Orada adada kalacağız seninle birkaç ay kadar. Büyük ödül on milyon lira. Tabii orada parayı bedava vermiyorlar. Oranın belli başlı ada şartları var. Biliyor musun şartları?
Kısmen evet.
Kısmen mesela neler var orada zorluk olarak senin bildiğin?
Bildiğim kadarıyla aç kalıyorsun. Adadaki eşyaları kullanmak zorundasın. Dışarıdan ekstra bir şey almıyoruz bildiğim kadarıyla.
Evet. Şöyle oluyor. Mesela dediğin gibi aç kalıyorsun. Hatta açlığına, açlıktan karnına kramp girebiliyor. Veya o halde yarışmak zorunda kalabiliyorsun. Böyle zorluğu var biliyorsun. Veya onun dışında hava yaklaşık otuz derece kırk derece sıcak olacak. En tok olduğun günlerden bir tanesi belki pirinç lapasıyla karnını doyurduğun bir gün.
Pirinç lapası birazcık bana tuhaf gelmiyor spor yaptığım için. Çünkü ben kilo almaya çalışan bir sporcuyum. Günümün yarısı pirinçle yarısı makarnayla geçiyor. Hani yemek seçmek gibi bir huyum da yok. Veya aç kalmak gibi bir zorluğu kendime yedirememe gibi bir olayım da yok.
Çok güzel o zaman. Bir de ekstradan gece yatarken sabah kalktığında yanında böyle yılanla uyanma ihtimalin var. Şimdi buna rağmen kabul eder misin?
Parayı verdikten sonra kabul etmeyeceğim diye bir şey yok.
İşin ucunda on milyon varsa kokonat da yemeyeyim, pirinç de. Yaşama dair bir belirtim olsun o an. Yani her zaman on milyona koşarım yani.
Ben sana daha güzelini söyleyeyim Fırat abi. Kazansan da kazanmasan da o parayı verecekler sana.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben beş ayara kabulüm.
Beş ayda kabulüm diyorsun her türlü.
beş milyon. on milyon da istemiyorum.
Kesin giderim.
Her türlü giderim diyorsun.
Yeter yani.
Başka hiçbir şeye gerek yok diyorsun.
Gerek yok.
on milyon için aç kalırsın.
on milyonun üstüne zaten aç kalsam da bir şey değişmez. O on milyon verdiklerinden sonra da aç kalayım istiyorlarsa.
Tamam, dayanırım.
Anlaştık mı? Her türlü aç kalırım, susuz kalırım, sıkıntıya da maruz kalırım. Hallederiz hepsini diyorsun.
Hallederim abi bir şekilde.
Çok güzel. Yüksel. Müslüman mıydın bu arada?
Evet, Müslümanım.
Elhamdülillah. Bugün oruçlu musun Yüksel?
Yok, bugün oruçlu değilim maalesef.
Yapma. Niye tutamadın? Bir sebebi var mı?
Dışarıya çıkacaktık. Ondan dolayı tutmak istemedim şimdi. Onlarla beraber vakit geçiririm diye.
Oruç tutuyor musun?
Hayır, bağırsaklarımda parazit var. Kilo kaybı yaşadığım için tutamıyorum.
on milyon için aç kalırsın.
on milyonun üstüne zaten aç kalsam da bir şey değişmez. O on milyon verdiklerinden sonra da aç kalayım istiyorlarsa.
Bugün oruçlu musun abi?
Bugün değilim.
Özel bir sebebi mi var abi?
Sebebi yok, tutmuyorum yani. Tutmak isteyen her türlü tutar çünkü yani.
Bugün oruçlu musun?
Yok.
Yapma. Niye? Daha ne konuştuk? Sen açlığa dayanırım diyordun.
Onun ucunda para var ama o ayrı.
<laughs> Orucun neticesinde para yok değil mi?
Bunlara girme ya.
Bugün oruçlu musun?
Bugün tutmadım abi ya, Kadir Gecesi'nde.
Tutmama sebebin var mı acaba? Hani geçerli bir sebep mi ya da ya kafam esti tutmadım mı diyor.
Yok. Biraz öyle oldu.
Ciddi misin?
Ciddiyim.
O zaman çok basit bir örnek vereyim ben sana. Matematikte yutan eleman diye bir kavram vardır değil mi? Denkleme mesela nereden sokarsam ben o sıfırı, neyle çarparsam yine bana kendisini veriyor, sıfırı veriyor, doğru mu? İşte bu yaşadığımız hayatta da bir yutan eleman vardır. Sen ne kadar yazlık alsan da, kışlık alsan da, araba alsan da, ev alsan da, para biriktirsen de bunların hepsini yutan bir eleman var. Ne biliyor musun? Ölüm. Ölüm olduğundan dolayı işin neticesinde bize bu hayatta yüz milyon Türk lirası versinler. Hani bırak on milyonu. Ölüm gelip o paraları yutacağından dolayı biz netice itibariyle sonsuz bir hayat için oruç tutmuyorsak neticesi nereye çıkıyor kardeş?
Çok ilahi şeye kaçtın ya. Alakası yok ki bence.
Mesela neyle alakası yok?
Mesela paran olmadan bir şey yapabiliyor musun?
Kısıtlanırım yani işlerimi rahat halledemeyebilirim.
Yani zevkin ya da en basitinden yani ihtiyacın bile parayla karşı öleceğiz zaten.
Doğru.
O zaman evde yatalım yani ölecek.
Yok yok bu öyle bir şey değil ama. Mesela diyorum ki birisi geldi bize on milyon Türk lirası teklif etti. Biz kabul ettik. Kabul etmemizin neticesinde aç da kalırız dedik, susuz da kalırız dedik. İşte eee, her türlü zorluğa da katlanırız dedik elimizden geldiğince gücümüz nispetinde dedik. Cenab-ı Hak da bize diyor ki kullarım eğer siz bir ay boyunca benim için oruç tutarsanız onda günlerce aç kalmanıza gerek yok. Sadece günde iki defa yine yemek yeme imkanı size tanıyacağım diyor. Ve bunu sürekli yapmayacaksınız. iki üç ay sürmeyecek bu. Sadece bir ay kadar sürecek diyor. Ve istediğiniz yemekleri de rahat bir şekilde helal olduğu noktada yiyebileceksiniz diyor. Ve bunun karşılığında size sonsuz bir cenneti bahşediyorum diyor. Bunun tek şartı diyor oruç tutmaktır diyor. Şimdi on milyondan daha mı değersiz sonsuz verilen cennette oruç tutmadık bugün?
Çok ters köşeden vurdun ha. Bunu hiç beklemiyordum. Da o insandan insana değişir ya. İnanış tarzı bir şey değil mi?
Müslümanım dediğin için sana bunları söylüyorum.
Cevap veremeyeceğimi biliyordun değil mi? Çok pis kumpasa geldim ya.
Ama sen tutmamışsın.
Evet, maalesef. <laughs> Yani ona da bir şey diyemeyeceğim şu an ama.
Haklısınız ya, bu konuda bir şey diyemem. Hiç böyle düşünmemiştim yani.
Hani
Şimdi Kemal abi az önce baktığımız metafora göre burada bir terslik var aslında şu anda. Çünkü biz orada gittik hani yine elli altmış derece sıcağa dayanırız dedik, aç kalırız, susuz kalırız dedik. İşte aynı şeyler burada niye dayanmıyoruz abi şu anda?
sonunda da cennet var değil mi? Ama nedense insanlar dünyaya dönmüş durumda yani ben de buna dahil olarak. Mesela benim en büyük bahanem hani işte e, zihnen de çalışıyorum, işte özel kararlar alıyorum. Mesela aldığım kararlar milyon T L'leri etkileyebiliyor. Hani işte bu kararları riske atamam diyorum ve tutmuyorum hani oruç yani.
Şimdi bilimsel olarak şöyle bir durum var abi. Mide aç kaldığı zaman, midede herhangi bir sıvı salgılanmaya başladığı zaman bu beyne bir uyarı gönderiyor. Diyor ki senin yemek yemen lazım diyor o sıvı. Yemek yemen lazım dedikten sonra bende sıvı kalmadı, tüketecek bir şey kalmadı diyor. Bu sefer o sıvı aslında beyindeki birçok uyarı bölgelerini uyarıyor ve aslında zihnin daha aktif çalışmasını sağlıyor. Aslında tok olarak aldığın kararlar daha tehlikeli kararlar abi. Şimdi bu birinci kısmı işin. İkinci kısmına gelecek olursak abi şöyle bir düşünelim. Mesela yoldan bir tane adam geçse kardeşim, sana dese ki kardeşim yatacaksın. Sen hayırdır lan dersin, ne oluyor Adana burası dersin. Yat dese yatmazsın, kalk dese kalkmazsın. Sonra gözünü bir açsan, bir baksan ki etrafın askeriyedesin. Askeriyede olduğun için karşıdaki de komutan. Sana diyor ki yat. Ya bir bakışıyla yatarsın. Kalk dese bir bakışıyla kalkarsın. Şimdi bak burada Acun bize dedi ki sürün, koş, yat, kalk. Benim için şunları yap, bunları yap. E biz hepsini yaptık on milyon Türk lirası için. Cenab-ı Hak bize diyor ki kulum aç kal benim için. Niye kalmıyoruz? E bizim patronumuz kim burada? Bize rızık veren kim? Bizim şükrünü eda edeceğimiz zat kim? on milyon için kabul ettik birçok şeyi. Zorluğa dayandık. Ama burada sonsuz bir cenneti vaat ediyor Cenab-ı Hak bize. O sonsuz cenneti vaat ederken biz neden kabul etmiyoruz? Acaba e, sonsuz bir cennet on milyondan daha mı ucuz? O yüzden mi kabul etmiyoruz? Değil. E, olmadığından dolayı neden oruç tutmuyoruz? Değil mi?
Yani doğru.
E tutmamak çok büyük ahmaklık olmuyor mu? Hata olmuyor mu mantıken?
<laughs> Doğru, haklısın.
Tutacak mısın peki?
Yani evet, tutacağım.
O zaman bugün gece sahura kalkıp tutacaksın mı kardeş?
Yani zaten a- en büyük sorun da o da zaten. Ee, bazen kalkmakta insan alarm falan kuruyor veya zorluk çekiyor.
Çözüm de üreteyim sana. Sahurunu yap öyle yat.
Böyle düşününce evet, tutmamak çok büyük hata ve çok büyük günah. Eli boş gitmemek çok önemli. Ne olursa olsun tutmak gerekiyor.
Bu şekilde de inşallah anlamışızdır oruç tutmamızın ne kadar önemli olduğunu. Tutacak mısın peki? Tutmaya başlayacağız.
Tutmaya devam ederim, evet.
O zaman bize dersler bahane olmayacak. Çünkü orada derslerden çok daha büyük stres ortamlarında kalacaktın. Ve burada hastalansan bile orada hastalandığında yarışmaya devam edecektin. Böyle zorlukları vardı. Ama oruç bu kadar zor da değil.
Da e, sonucunda karnını doyuruyorsun, istediğini yiyebiliyorsun. Belli bir miktarda aç kalıyorsun ama o da tolere edilebilir her şeyin sonucunda.
Her türlü.
Sonsuz bir cennet sonuç olarak, evet.
on milyondan çok daha değerli.
Fazlasıyla, fazlasıyla.
Şimdi kendime güvenemiyorum. Hani ben belki oruç tutmaya çalışacağım. Ben o orucu dayanamayıp bozacağım. Bu Allah'ın daha çok gücüne gidecek belki. Ben en azından hani Allah'a tutamıyorum Rabbim. Hani beni beni bu farzından affeyle.
Heh. Orada da şu durum devreye giriyor abi. Mesela Cenab-ı Hak Bakara suresinin son kısmında Âmenne Resulü diye okuduğumuz bir yer vardır. Duymuşsundur. Oranın son kısmında diyor ki bizde teklifi malaya yoktur. Yani la yükellifullahu nefsen illa. Biz hiçbir kulumuza onun kaldıramayacağı yükü yüklemeyiz diyor. Cenab-ı Hak seni yaratan zat, orucu farz kılan ve orucu sana yükleyen zat, herhangi bir tutamama gibi bir durumun da söz konusu olmadığından dolayı sağlıksal açıdan o zaman seni Cenab-ı Hak orucu tutabilecek kıvamda yaratmış zaten. Sen sadece kendine güvenmiyorsun.
Bak ben de tam sana sözüm, seneye bul beni. Söz veriyorum seneye senin için otuz gün oruç Oruç tutuyorum. Yani Allah için de yani senin, senin vesilenle diyeyim.
Beni bir şey tutma. Seneye kalmadan buradan çıktığında vefat edersen ne olacak?
İçimizi biliyor, en azından tutacaktık, sözünü vermişiz Allah'a. Onu kabul.
Bu gece başlayak abi tutmaya. Niye erteliyoruz ki bir sene?
Tamam yok abi, maksat baştan tutmak olsun. Sö- sana söz veriyorum.
Yok yok. Sen ortasından tut abi.
Ben bu gece söz veriyorum. Sahurumu yapıp hurmamı yiyip söz veriyorum sana orucumu tut.
Bak delikanlı sözü alırım.
Şeref sözü veriyorum. İstersen takip et.
O zaman orucumuzu tutmaya başlayacağız mı?
Evet, tekrar devam edeceğim.
Eyvallah kardeşim benim. O zaman başlayalım mı seninle oruç tutmaya?
Başlayalım.
Delikanlıca bak bir söz alıyorum senden.
Söz.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
O zaman senden ricam orucumuzu tutmaya başlayabiliriz değil mi?
Tabii ki. Tabii.
Çünkü aklen ve mantıken anladık ki aslında oruç tutmamamız bizim için en hayırsız yollardan bir tanesi.
Aynen öyle abi. Şu an onu daha iyi anladım yani.
Allah razı olsun kardeşim. O zaman sözünü aldım, başlıyoruz tutmaya. Allah razı olsun.
Şunu da söylemek isterim, hani bu konuda hani yani Allah'tan başkaya kimseye de söz veremem. Onunla konuşmak istiyorum kendim yani tabii ki. Ee, yani konuşamam hani ama fikren yani yanlış anlaşılmasın. Ama en azından bende bir bilinç oluşturdunuz. Hani sizinle yaptığımız bir on beş dakikalık bu güzel konuşmada yüz seksen derece dönüp tamamen hani ben bambaşka bir insanım diyemem tabii ki. Hani e, ama en azından bende bir bilinç oluşturmayı başardınız. O yüzden elinize sağlık diyorum yani. Belki de yani şimdi tutmayacağım da demiyorum, tutacağım da demiyorum ama en azından bunu kendim mukayese edeceğim yani.
Allah razı olsun. Ben çok memnunum tanıştığıma. Görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Evet arkadaşlar, siz de gelen kardeşlerimizden görüyorsunuz ki bizlerin en temel problemi bu iman hakikatlerini küçük yaştayken yeteri kadar alamadığımızdan ya da dinimizi belli bir yaştan sonra doğru şekilde araştırmadığımızdan kaynaklanıyor. Röportaja gelen kardeşlerimize baktığımız zaman hepsinin gönlü kalbi pırıl pırıl. Fakat bazı ilim eksikliklerinden dolayı bu noktalarda problem yaşıyorlar. Bizler bu arkadaşlar için dualar edeceğiz. Siz de bu noktalarda onlar için dua edin ki gelişim kat edebilsinler ve düzelebilsinler. Ee, eğer bu tarz videolarımızın da devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İnşallah siz de bizlere dualar edin. Dualarınızı eksik etmeyin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.